Bizim Türk olduğumuzu, Türkçe konuştuğumuzu duyanlar hemen yanımıza gelip Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sevgi gösterilerinde bulunuyorlar. Türklerle gurur duyuyoruz diyorlar. Bu noktada destek açıklamalarında bulunuyorlar ve bunu samimiyetle, gönülden yaptıklarını da dile getiriyorlar.
بقول أردوغان كثير بحبه والله.
Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum.
والله لأنه إنسان صالح ورح ينعز بحياته.
Çünkü iyi bir insandır.
اي والله، وإلنا شرف فيكم والله.
Biz sizinle gurur duyuyoruz. Kalbimden gerçekten bu duayı söylüyorum. Yani Türkiye ve Suriye arasında daha güzel günler görsün.
İnşallah. Allah razı olsun.
Çünkü kurtulduk, özgürlüğe kavuştuk biz.
Eskiden nasıldı?
Eskiden boğulmuştuk usta ya. Söylemesi ayıp, karnımız ekmeğe doymuyordu. Şimdi şükür olsun, Allah razı olsun Tayyip Baba'dan bizi özgürlüğe çıkarttılar.
Bütün kapılarımız açıktır Türkiye. Hiçbir zaman Türkiye bize çok sahip çıktı çünkü. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Türkiye kardeşliğin gereğini yaptı.
Kardeş, benim birinci bir bayrağım Türkiye, ikinci bayram Suriye.
Ya.
شكرا لتركيا، شكرا لأردوغان.
Türkiye teşekkür ediyorum.
ونحن مع أردوغان.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan teşekkür ediyoruz. Her yaptığı için.
هيك أردوغان بيعمل، نحن مع أردوغان بالعشرة.
Rabia yapıyor.
Evet. Rabia yapıyor ya.
O 10 yapıyor.
Evet. <laughs> 10 yapıyor. Sokağa çıkmadan önce bütün Türk kardeşlerimiz buraya ziyaret ediyorlar.
Evet. Biz de onlara tekrar göstermek için buraya geldik.
ونحن كمان كرمال انه نرجع ne zaman gelirsiniz yani kapılarımız açık.
بس أردوغان.
Erdoğan'ı sizi seviyoruz.